Selam arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Dün yeni bir video kapattım. Bugün tekrardan açıyorum çünkü bugün doktor kontrolüm var. Artı şeker yüklemesi olacak. Artı bir de ağır gelmezse e, aşı olacağım. Covid aşısı olacağım. Çok heyecanlıyım ve birazcık da korkuyorum. O yüzden ben de sizlere kamerayı açayım dedim bu süre zarfında. Şimdi birazdan çıkacağız. Tolga da geldi. O da hazırlanıyor. Ben de sizlere kamerayı açayım dedim. Tabii ki de bir şey yemeden gidiyorum. Akşam beş saatlerinden itibaren yemeği içmeyi kestim. Sadece biraz su içmiştim sanırım. Öyle sabah da şimdi bir şey yemeden gitmem lazım. Bakalım ne olacak, nasıl olacak, gizli şeker var mı? Ben de çok merak ediyorum. Şimdi çıkmadan önce size boydan bir video alayım. Kendimi göstereyim dedim. Şöyle minnoş bir elbise giydim. Uzun zamandır elbise giymiyordum gerçekten. Ve uzun zamandır dışarı çıkmadığımdan dolayı bunu giymek o kadar iyi geldi ki. Böyle. Şimdi Tolga da hazırlanacak ve çıkacağız. Göbüşüm büyüdü iyice.
Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle.
Aç karınına ilk kanımı verdim. Şimdi böyle yetmiş beş miligramlık şekerli suyu içeceğim ve bir saat bekleyeceğim. Sonra tekrardan ikinci kanımı vereceğim. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Şekerli suyu içtikten sonra tekrar kan verdim ve açken bir saat daha bekledim. Bundan sonra tekrardan kan verip sonuçları öğrenip buradan çıkıyoruz. Şeker yüklemesini yaptırdık.
Hı.
Şimdi sonuçları almak için tekrardan hastaneye geldik. Tekrar bekliyoruz. Bizimle birlikte yaptıran bir arkadaş vardı. Onun da çıkmış şeker. Biz de şimdi strese bağlandık. İnşallah güzel sonuçlar alırız.
Amin.
Meyve suyu da yiyeceğim. Önce insan su verir ya. <laughs> Önce su verir.
Hayır, önce meyve suyu, şekerli şeyler.
Patatesinden tat.
Hı.
Bu patates bile beni kendime getirdi.
Bakayım nasıl tadı.
Güzel yapmışlar.
Hmm. Güzel güzel. Aşkım şurada tuz nasıl atacağız oğlum ya?
Evet. Çevireceğim aşkım.
Hmm. Hiç çevirmiyor. Allah belanı rezil ettim beni.
<laughs> Çevir onu. <laughs>
Yeter bu kadar tuz.
Acıkmışım.
Hadi ye ye.
Şimdi bizim hastanedeki olan bütün sürecimiz bitti, sona erdi. Ee, çok şükür herhangi bir şeker vesaire bir şey çıkmadı. Onun haricinde bugün olanları sizlere eve geçince anlatacağım. Ee, öyle o zaman evde görüşürüz.
Hı. Az kalsın kamerayı açmayı unutuyordum gerçekten. Çünkü biz eve geldik, birazcık dinlendik ve A yüz bire e, bebek zeka kartları falan geliyordu. Onları bakmaya indik falan. O yüzden gelince tekrar dinlenince kamera kaydı yapmayı unutuyordum az daha. Ve gün bitiyordu. Ertesi gün zaten kamera şeyi videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden bugün çekmem lazımdı. Er ya da geç açtım sonunda. Her neyse, sizlere şeker yüklemesi deneyimimi anlatmak istiyorum. Çünkü ben bu konuda çok araştırıyordum. Her böyle e, şeker yüklemesi yaptıranlarla birlikte diyalog halinde oluyordum. Hani nasıl oluyor, peki sonradan zararını gördüm mü vesaire diye. E, bana da illaki soranlar oluyor Instagram hesabımdan bile, hatta durum paylaşır paylaşmaz bir sürü hani mesaj aldım. O yüzden sizlere toplu bir şekilde cevap olur gibi kamerayı açayım ve deneyimlerimi anlatayım. Nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştiğini anlatayım dedim. Hastanede olabildiğince kamerayı açmaya çalıştım. Ama aşırı kalabalıktı. Kameraya alışamamaktan ziyade biz eşimle birbirimizin sesini bile zor duyuyorduk. Yani o derece çocuk sesleri, anne bağırışları, çağrışları falan böyle hepsi birbirine giriyordu. Zaten e, bazı yerlerde seslendirme yapacağım. Çünkü dediğim gibi aşırı kalabalıktı. Hatta bazı bir kısımda kayıt almaya çalıştım. Sesim ne kadar duyuluyor orada bilmiyorum. İzleyince ben de göreceğim. Gelelim konumuza. Şeker yüklemesi yaptıracağınız zaman önceki gün akşam beş altı gibi yemeği içmeyi kesiyorsunuz. Ben biraz su içmiştim üstüne ama onun herhangi bir zararı olmadığını düşünüyorum. Ee, ama özellikle de yemeği kesmeniz lazım. Ben saat altıda kestim yemeği ve <laughs> normal şartlarda acıkmam ama nedense psikolojik mi bilmiyorum ama o gün acıkmaya başladım erkenden. Dedim ki yarına nasıl dayanacağım? Sonra ertesi gün oluyor. Erkenden doktora gidiyorsunuz. Olabildiğince erken gitmeye çalışın. Çünkü biz biraz geç kaldık ve sonrasında dayanmak aşırı zor oldu benim için. Dediğim gibi çok aramam yemek işini ama o şekerli şeyi de içince artık içim mi bayıldı ve sürekli de kan verdiğiniz için bir tansiyon düşüklüğü yaşadım. Sizler olabildiğince hastaneye erken gitmenizi tavsiye ediyorum. Biz geç kaldık. Eşimin dolayısıyla nöbetten sabah çıkacaktı ve biz gidene kadar on iki olmuştu saat neredeyse. Hastaneye gittiğinizde önce doktorunuzla görüşüyorsunuz. Şeker yüklemesi vesaire bir şey yapacağınızı söylüyorsunuz. Zaten sizlere daha önceden randevu vermişti.
Biz de gittik, şeker yüklemesi yaptırmaya karar verdiğimizi söyledik. Ona göre zaten yönlendirmeler oluyor. Önce aç karınla idrar tahlili ve iki tüp kan veriyorsunuz. Daha sonra size doktor miligram derecesine göre şekerli su alacağınızı söylüyor. Ve kan ve ilk kanınızı verdikten sonra onu içmenizi söylüyor. İlk kanımı verdim. İdrar tahlilimi verdim. Daha sonra eczaneye gittik ve yetmiş beş miligramlık bir şekerli su içeceği aldık. Bunların elli miligram, yetmiş beş ve yüz yirmisi varmış. Onların derecesine göre de açlık kalma e, süreniz artıyor ya da azalıyor. elli miligram neden vermedi onu bilmiyorum gerçekten. Ortalama herkese yetmiş beş verdiğini düşünüyorum. elli miligram sanırım çok düşük oluyor ve sonuçlar herhalde kayda etmiyor mu bilmiyorum artık. Gerçekten bu konuda yorum yapamayacağım. Ben elli verir diye düşündüm başlangıç olarak ama yetmiş beş verdi. Yani ortasını verdi. Eczanede zaten her yerde satılıyor ama her yerdeki farklı olabilir. Çünkü benim de durumlardan vesaire arkadaşların hikayelerinden gördüğüm kadarıyla farklı içeceklerdi. Benimkisi farklı içecekti. E, aldığınızda içiyorsunuz. Yani benim gözümü çok korkutmuşlardı. <laughs> Aşırı iğrenç, içilmiyor. İçtiğiniz, içtiğiniz an değil, kokusunu aldığınız andan itibaren bile mide kaldırıcı olduğunu falan söylemişlerdi. Ben açıkçası elime içeceği korkarak almıştım. Sonra orada bir arkadaşla tanıştık, tanıştık. O da yeni şeker yüklemesi yapmıştı bizden bir buçuk saat önce falan. O biraz cesaretlendirdi, herhangi bir sıkıntısı falan yok diye. Gerçekten ağzıma tadını aldığımda da hiçbir e, mide kaldırıcısı vesaire bir şey yoktu, kendi adıma söyleyeyim. Onların zaten bir aromatiği var. Benimkisi limon aromasıydı. Kiminkisi elmalı oluyor falan. Bu çok baskın olmasa da birlikte. E, içeceğe benzeteceğim bir şey varsa eğer soğumuş şerbet gibiydi benim için. Kimisi asidi kaçmış e, içecek gibi geliyordu ama benimkisi soğumuş, e, az şekerli, belli belirsiz bir aromatiği olan bir içecekti. E, tabii bunu böyle bir, bir dikişte kafanızı dikmenizi hiç kimse beklemiyor. Zaten süreniz olabildiğince fazla, bir, bir buçuk saat falan var. Mümkün olunca yavaş yavaş kendinizi boğmadan e, içmenizi tavsiye ediyorum. E, mide kaldırıcı olmasa da birlikte içilirse tabii ki de farklı şeyler doğurabilir bu sizde. Kişiden kişiye de fark ediyor. İçeceğim bittikten sonra akabinde hemen tekrardan iki tüp kan verdim ve tekrar beklemeye başladım. İki tüp kanımı verdikten sonra tekrar açlığınızı bozmuyorsunuz, aç kalıyorsunuz. Ee, bir, bir buçuk saat öyle sürüyor ve bir, bir buçuk saat sonra da tekrar kan veriyorsunuz. Yani toplam üç kere kan veriyorsunuz aç karınla birer saat arayla.
Ee, üçüncü kanımı da verdikten sonra e, biz öğlen arasında kaldığımız için bir de öğlen arasını bekledim. O yüzden benim açlık sınırım bayağı bir <laughs> arası fazlalaştı. O yüzden diyorum mümkün olduğunca erken gidin ki erken bitsin. Açlık sınırınız azalsın diye. Üçüncü kanımı da verdikten sonra öğlen arası da bittikten sonra artık sonuçları öğreniyorsunuz. Doktorunuza sırasız bir şekilde muhtemelen öyledir. Giriyorsunuz ve hani şeker yüklememi verdiğimiz sonuçların artık çıktığını falan söylüyorsunuz ve doktorunuz sizleri bilgilendiriyor. Benim dediğim gibi çok şükür herhangi bir şekerim çıkmadı ama tanıştığım arkadaşım da çıkmıştı. Onun da mesela ailesinde olmamasına rağmen zerre şeker hastalığı, herhangi bir rahatsızlık vesaire hiçbir şeyin olmamasına rağmen o kız da, yani o arkadaşımın da şeker hastalığı çıktı. Hatta ben bayağı bir şaşırmıştım ve bana sıra gelene kadar da bayağı bir e, tedirgin oldum. Çünkü e, sanırım şeker e, sınırda olunca diyet, sınırı aşınca da göbekten insülin iğnesi veriyormuş sanırım. Yanlış olmasın da öyle bir açıklama yapmıştı doktor. Çünkü ben e, içeri girip sorduğumda durumumu, kendi durumumu, sonuçların güzel olduğunu, peki hani sınıra yakın, sınırda ya da sınırı geçince neler olurdu diye sorduğumda sınıra yakın ya da sınırda olunca bana diyet vereceğini, e, sınırı geçtiğinde ise iğne verdiğini söylüyorlar. Ama sonuçların güzel çıktığı için bunların hiçbirine gerek kalmadı çok şükür. Eğer bunu yaptırmasaydım tabii ki de aklımda kalacaktı. Acaba ben taşıyıcı şeker hastalığı mıyım ya da benim bebeğim öyle mi? Çünkü bebeğinizdeki durumu da bakıyor. Bu soru işareti kalacaktı. Her ne kadar korksam da yaptırmasaydım. Sonuçlar böyle güzel çıktı. Dediğim gibi sizlere tavsiye vereceğim tek şey, hani korkmayın. Eğer yaptıracaklar varsa kesinlikle yaptırsın ve içeceği de içmekten korkmayın diyorum. Hastaneye de olabildiğince erken saatlerde gidin ki erkencikten bitsin. Öğlen arasında kalmayın. Çünkü gerçekten kısa bir süreyle böyle baygınlık durumu yaşamadım değil. Ama bu içecekten kaynaklı değil. Sürekli aç karınla kan verdiğim için olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde sizlere deneyimimi anlatmak istedim. Bu video sırf şeker yüklemesiyle alakalı oldu. Farklı bir video, bir vlog katmak istemiyorum. Muhtemelen kısa olmuştur. Kısa ya da uzun. Videonun sonuna kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa tabii ki de ister yorumlarda, ister de Instagram üzerinden mesaj yoluyla iletirseniz ben de seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.